Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuana'nın sürpriz kaşıklık siparişini hazırlıyoruz. Bizden dört kaşık sipariş almış.
Bir tane kaşığımız iki yüz elli T L arkadaşlar. Buradan bildiriyorum ve yapmaya başlıyorum.
Kanka buldu.
Arkadaşlar bulmuş arkadaşım. Bir şey bulmadı arkadaşlar. Boncuklarımız kaybolmuştu. Onu buldu arkadaşım.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar boncuğumuzu bulduğumuz için e, boncuğumuzu yerine koyduk. Şimdi Tuana bizden dört kaşık istiyor ve arkadaşım yapıyor.
Bir,
Birinci. Ben ayırıyorum hemen.
iki,
Oo, fazla fazla da fazla da fazla fazla geliyor.
bana şu
Fazla geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye geliyoruz. Yine boncuk bulduk. Arkadaşlar boncuk.
iki, bu iki değil mi?
Aha, yok üç.
Üç,
üç. dört.
dört, ha bitti.
Tam dört. dört. Şimdi
Markerlerden çok az gelmiş.
az değil kanka, fazla gel.
Ha, bunlar ne?
Bunlar
Ha, bunlar ne olmuyor? Ha, gloss. Bunlar, ver onları. Lacivertleri ben ayıracağım.
kanka biraz fazla mı gelmiş?
Kitapların hepsini almışsın buradan.
Kitapların hepsi gelmiş olabilir. Bakayım kaşığımızda, tabağımızda var mı?
Yok. Oha.
Ha.
Bütün kitapları almış Tuana delirecek.
Tuana kitap okumayı sevdiğini düşünüyoruz. İnşallah seviyorsundur. Arkadaşlar burada her akşam kitap okumadan yatmayın lütfen. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Şimdi yapmaya başlayalım. Evet.
Hemen kitapların hepsini getiriyorum.
Kitapların hepsini, kitap mı? Evet. Kitapların hepsini getir arkadaşım. Göster bir de teker teker yani. Ben de anahtarlıklardan bir, iki, üç, dört, altı, yedi tane anahtarlık getiriyorum sana.
Kanka ben getiriyorum, sen kitapları tanıt.
Ben oh, arkadaşım biraz salak.
Onlara. Bir tane. Bir tane.
Bakın bir adet böyle babaannem geri döndü. Sana geliyor.
Bir,
Bir adet böyle iki yıl okul tatil.
üç, dört,
Yani kafama atıp bir tane kitap alıyorum ben.
beş, altı, yedi.
Şimdi gidip pijamalı çocuk. Erik çekirdeği.
Şöyle.
Acemi Cadı. Acemi Cadı'yı çok seviyorum arkadaşlar. Almak da istiyorum. Dedemin bakkalı. Dedemin bakkalı zaten çok meşhur.
<laughs>
Me mevsim. Ay, kedinin kaybolma mevsiminde. Filozof Meşe. Gizemli Tarih oyununun arkadaşlar başka bir kitap serisi de var. Şöyle arka sayfasından gösterebilirim.
İki, dört, beş.
Başka serileri de var arkadaşlar. Biz de biz
Arkadaşlar beş tane labubu gelmiş.
o Beş tane de bu geldi. Kanka bu arada Stitch Crybaby falan da doldur. Crybaby'lerin bütün serisini açtık arkadaşlar. Crybaby'nin bütün serisi var.
Böyle böyle gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş.
Stitch'in bütün serisi var.
Ne geldiyse Crybaby en sondaydı, o yüzden gelemedi. Aa.
Crybaby'lerin hepsi en sondaydı arkadaşlar. Stitch de en son.
Bu, bu böyle.
Bakın sana bir adet donutlu veriyoruz. Donutluyu biz çıkartmaya çok uğraştık.
İki tane yeşil gelmiş maalesef.
Yeşil çünkü iki tane tıkla bize koyduk.
Sonra böyle farklı başka bir seriden. Bunları da tanıt.
Bunda bir tane gri var. Başka nerede?
Üç tane squishy gelmiş. Dört tane vardı.
Bu kadar mı iki tane? Sen dört, beş tane getirmişsin.
Üç tane gelmiş.
Altı taneydi.
Hayır kanka.
Bak bir, iki, üç, beş.
Kanka beş çıktı ya.
Tamam.
Bir, iki.
Arkadaşlar beş mi çıktı altı mı? Doğru söyleyin ama.
Ya kanka saydım ben.
Tamam görürüz. İki tane.
Üç tane squishy kanka. Sen bunları tanıtıyorsun. Ben yapıyorum.
Arkadaşlar böyle bir squishy geldi.
Arkadaşlar iki tane jöle gelmiş zaten.
<gasps> Kapibara gelmedi mi?
İki tane jöle gelmiş. Zaten iki tane vardı.
Bakın bir tane unicorn.
Jöle ne demek yani bunlar?
Dezenfekte gibi arkadaşlar. Bilmiyorum, eczaneden aldık. Bakın.
Beni bekle.
Eczaneden almadık tabii ki de. Başka bir yerden aldık.
Bunları koymuyorum. Bak iki, üç, dört. dört.
Beş.
dört, beş, iki, dört, beş.
Onlar neydi?
Lavabo bak. dört. Aa, lavabolardan bir tanesi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane markerlardan gelmiş. Bakalım hangi renkler gelecek. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Altı tane kalem gelmiş şu an.
altı tane kalem geliyor. Buradan başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Güzel. Al bunları tanıtırsın.
Geldi mi? Ha bir tane de silgi çıkmış. Bu silgiyi yansıtıyor.
Gloss. Üç tane gloss.
Evet şimdi tanıtıyorum sana.
Şöyle.
Bir adet böyle bir silgi geldi sana.
Bir, iki,
Yani çok fazla ve pembişlerden de gelmiş bayağı bu arada şu an.
şöyle. Üç tane gloss. Üç tane
Üç tane glossumuz var. Yeni gloss almıştık, o gelmedi mi?
sticker. Kanka iki tane sticker gelmiş de hangi iki tane? Sticker iki tane.
Şu.
Ha evet. Evet.
Bu kalemlerimiz gelmiş.
İki tane sticker gelmiş. Üç tane gloss gelmiş. Evet, oh, stickerlarımızı tanıtmak istiyorum. Stickerlar böyle canım. Çok güzel bir sticker. Bir tane de gelmiş. Oh, Tarak. Tara eve sana yolladığımızda açacaksın. Ne gelmiş? Bir tane gelmiş ikra.
İki tane geldi.
Bunların ikisi de gelmiş canım. İçinde stickerları da var. Çok güzel.
Bu ne?
Oraya yansı bakayım.
Kapibara orada. Kapibara orada.
Oha, bütün stickerlar kıza gelmiş resmen. Sadece bunu almadım.
Kanka bu E boş kaldı.
Yo, E boş değil. E orada krem.
Evet, E krem.
Bak bunu alamadın sadece canım. Bunun içinde de çok fazla sticker vardı maalesef. Bak şuradan başlıyorum.
Şimdi dizmeye başlayalım mı?
Ne dedi?
Evet.
Evet, dizelim güzelce. Tamam, ben dizdim zaten. Gösterelim şimdi. yedi saniye otuz bir dakika olmuş diyor. Evet.
yedi saniye otuz yedi dakika değil kanka. yedi dakika otuz yedi saniye.
Tamam, şimdi gösteriyorum.
Şuradan başlayıp şuraya kadar. Cry Baby Lover'da.
Bu arada Crybaby'ler çıkmadı. Şöyle. Sılık da gelmedi bu arada. Sılıktan sılık. Bunlar çıktı. İnşallah sevmişsindir ve yorum atmayı, like atmayı unutmayın.